Envato. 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 Envato.
İyi akşamlar. Yeni bir programda yeni bir konuyla yine sizlerle birlikteyiz. Konumuz eşler arasında mal rejimi. Bizi dinleyen herkes, bizi izleyen herkes, ileride evlenecek olanlar, bugün evli olanlar, herkesi çok yakinen ilgilendiren bir durum. Mesleğimiz gereği bize çok sorular geliyor. Oğlanı ev vereceğim, kızı evlendireceğim. Evlendirmeden mal alsak, ev alsak, evlendikten sonra boşanmaya gitseler bu ev bölüşülür mü, paylaşılır mı diye maalesef ülkemizde evliliklerin de çok garanti olmaması, insanların fakir olması nedeniyle yapacakları yatırımlarda garanti altına alma, çocukları adına garanti altına alma çok sorularla karşılaşıyoruz. Eşler arasında mal rejimi programımızı her zaman olduğu gibi değerli meslektaşım Avukat Asil Türk, yine değerli meslektaşım Avukat Hüseyin Korkmaz'la birlikte yapıyoruz her zaman olduğu gibi. Bizi dinlerseniz inanıyorum ki kafanızdaki çok soruya cevap bulacaksınız, kaygılarınız giderilecek. Çünkü biz bu programı yapmaya karar verdiğimizde program yaptığımızı bildikleri için hemşerilerimiz çok soru soruyor. Biz de soruların adetine, yoğunluğuna göre o konuyla ilgili program yapıyoruz. Demek ki toplumda bir karşılığı var. İnsanların kafalarında sorular var. Bunlara yardımcı olalım, gidermeyelim diye. Bu sorulara cevap arayacağız bu programda. Bu nedenle ben ilk sorumu Asil Türk'e sormak istiyorum. Mal rejimi deyince yasal mal rejimi nedir? Ki buna bağlı işte noterde olabilir, nikah memurluğunda olabilir. Mal rejimi sözleşmesi nedir? Ne anlamamız gerekir? Neye dikkat etmemiz gerekir? Bu mal rejimi sözleşmesi yaparken bir şekil şartı var mı? Yani örneğin noterin bizzat yapması mı gerekir? Biz yapsak tasdik eder mi? Sözleşme ehliyeti nedir? Bu konularda biraz Bizi izleyenleri bilgilendirelim Asil'ciğim.
Evet Ali abi, teşekkür ediyorum ben de. Sevgili izleyicilerimize ben de buradan iyi akşamlar diliyorum. Tabii aslında mal rejimiyle ilgili konuya girmeden önce çok kısa da ben şunu söylemek istiyorum. Bu mal rejimiyle ilgili değişikliklerin çıkma nedeni temel olarak aslında kadınlarımızın hakkını korumaya dönük. Bu anlamda son derece şahsım adına çok, çok olumlu buluyorum. Neden? 1 Ocak 2002'de Medeni Kanun değişikliği yürürlüğe girmeden önce eskiden kadın eğer bir mal edinildiyse, yani eş veya kendisi çalışmalarıyla, gayretleriyle bir mal kazandılarsa, örnek veriyorum bir ev aldılarsa, bir araba aldılarsa, burada o evden veya arabadan ancak kendi katkısı ne kadarsa, yani ekonomik olarak oraya ne kadar katkı koyduysa bunu ispat etmek kaydıyla oradaki katkısını talep edebiliyordu. Fakat genel olarak tabii ülkemizde kayıt dışı çalışma söz konusu olduğu için, kadın evde ev işlerini yaptığından dolayı, çocuklara baktığından dolayı bunları da zaman zaman Yargıtay katkı olarak kabul etti ama her zaman özellikle ve özellikle kadın açısından mal rejiminin konusu, edinilmiş olan mallarla ilgili katkısını ispat etmek zorunda bırakıldığından ve ispatta da zorlandığından kadınlarımız mağdur oluyordu. Bunun üzerine yeni Medeni Kanun'da bir değişiklik yapma gereği duyuldu ve dediler ki eğer 1 Ocak 2002'den itibaren bir yıl içerisinde, yani bu tarihten önce evlenenler için ben bunu söylüyorum. Yani 1 Ocak 2002'den önce nikahlanmış, evlenmiş olan vatandaşlarımız varsa bunlar bir yıl içerisinde kendilerine yeni bir mal rejimi seçmezlerse, işte biraz sonra bahsedeceğiz. Mal ayrılığı rejimi, mal ortaklığı rejimi gibi rejimlerden birisini seçmezlerse kanun diyor ki
Yani şimdi bizi dinleyen, özür dilerim, bizi dinleyen izleyicilerimiz programa bakıyorlar televizyonun altlarında eşler arasında mal rejimi diyorlar.
evet, evet,
Ne olacak mal rejimi deyince mal ortaklığı rejimini anlayabilirler.
evet,
Mal ayrılığı rejimini anlayabilirler.
evet,
Senin sözünü ettiğin edinilmiş mallara katılma rejimini anlayabilirler.
evet.
Bugünkü programımızın konusu bu yani.
Bu özet.
Mal rejiminden biz bunları anlamamız gerekiyor.
Evet. Şimdi buradaki mal rejimine tabi olan mallar işte evlilik birliği içerisinde ne edindiler?
İzleyenler. Evet.
Ev edindiler, araba edindiler, bankada para biriktirdiler. Buna benzer şeyler. Bunların nasıl paylaşılacağı, aslında rejim dediğimiz oradaki paylaşımla alakalı bir konuyu ifade ediyor. Yoksa Türkiye'deki Cumhuriyet rejimi veya <laughs> İran'daki İslam rejimi falan gibi bir rejim değil. Buradaki hukuki tabir O malın ne şekilde paylaşılacağı ile ilgili bir yöntem belirleme noktasında önem arz ediyor. Şimdi o bir yıl içerisinde eğer eşler bir kendilerine edinilmiş mallara katılım rejimi dışında başka bir mal rejimi seçmedilerse sizin bahsettiğiniz bu takdirde kanun sizin aranızdaki mal rejimi edinilmiş mallara katılım rejimidir diyor.
Yani şunu şöyle diyeceğim, bizi izleyen hemşerilerimiz, yani bir oran vermiyorum ama %90 edinilmiş mallara katılma rejimini anlamaları gerekir.
Şimdi evet. Evet, ona tabiler.
Mal ayrılığı rejimi, mal ortaklığı rejimi diye özel bir şey seçmemişlerse.
Evet.
Türkiye'deki ana mal rejimi edinilmiş mallara katılmayla ilgili mal rejimi.
Evet. Şimdi nedir edinilmiş mallara katılım rejimi dersek çok kısa olarak söylemek istiyorum. Bunu biraz sonra daha da detaylı olarak açacağız. Aslında adı üzerinde kanun çok güzel bir kelime bulmuş. Edinilmiş mal.
Bir edinilen mal olacak.
Edinilmiş mal nedir? Öncelikle evlilik birliği devam ederken eşlerin birlikte veya ayrı ayrı bir mal edinmiş olmaları lazım. Şimdi bir araba aldılar az önceki verdiğimiz örnekten ama eşlerden örneğin kadının üzerine veya erkeğin üzerine bu araç kaydı yapıldı. Trafiğe onun adına tescil edildi. Veya bir araba aldılar. Bu özür dilerim, bir ev aldılar. Ev kadının adına veya erkeğin adına tescil edildi.
Biz şöyle anlatalım Asil, izin verirsen. Hüseyin'e de aynı şeyi söylemiş olalım.
Evet.
Daha somut, daha anlaşılır olabilmesi için kadının erkeği üzerinde değil de Ayşe Hanım, Ahmet Bey.
Tamam.
Konuşmamız kadın derken Ayşe Hanım, erkek de Ahmet Bey.
Ayşe ile Ahmet olsun. Tamam.
Üzerinden açıklarsak Sümer Mahallesi'nde de var, Dokuz Kavaklar'da da var, Honaz'da da var, Sarayköy'de de, memlekette Ayşe ile Ahmet çok.
Memleketin tabii bir... <laughs> Evet.
Öyle anlatalım.
Aliler de çok değil mi? Hani?
Evet, <laughs> Ali de çok.
<laughs> Şimdi diyelim ki Ahmet'in ticarethanesi var. Para kazanıyor. Ama Ayşe de ev hanımı. Herhangi bir geliri yok. Ahmet Bey gitti bir tane araba satın aldı. İşte 50 bin liralık bir araba aldığını varsayalım. Şimdi bu araba edinilmiş mal oluyor. Bu araba ile alakalı olarak Ayşe Hanım arabanın bedelinin yarısı kadar, yani 50 bin liralık bir araba olduğunu düşündüğümüzde bunun 25 bin liralık kısmını eğer boşanacak olurlarsa Ahmet Bey'den talep edebilir. Bu anlamda yasal mal rejimi eşlerin birbirlerinin ayrı ayrı edindiği bir mal varsa veya birlikte edindiği bir mal varsa bunlarla ilgili olarak bir katılım söz konusudur diyor. Şimdi yasal mal rejimini basit olarak izah ettik. Şimdi mal rejimi sözleşmesi nasıl yapılabilir?
Evet, burası çok önemli. Mal rejimi sözleşmesi Nerelerde yapılabilir?
Şimdi karıştırılan bir husus var. Biz biraz çok fazla Amerikan filmi, Hollywood eserlerini fazlaca izlediğimizden zaman zaman geliyor vatandaş.
Evet. Filmi izliyoruz. Zaten Amerikan filmini o kadar çok izliyoruz ki adliyeye gelen şahitler bile elini kaldırıp da yemin ediyor.
Evet. Evet.
Amerikan filmlerinde gördüğü için. Evet.
Maalesef tabii öyle bir algı var. Şimdi evlilik sözleşmesi denilen sözleşme bizim hukuk sistemimizde yok.
Yok.
Yani öncelikle bunu vatandaşlarımızın bilmesi lazım.
Mal rejimi sözleşmesiyle evlilik sözleşmesini karıştırmayalım.
Evet.
Türk hukuk sisteminde evlilik sözleşmesi diye bir sözleşme yok.
Evet.
Mal rejimi sözleşmesi.
Evet.
Yani mallar ortak mı olacak, ayrı mı olacak, edinilmiş mallara katılma rejimini mi seçeceğiz? Sözleşme bunları kapsıyor.
Sözleşme bunları kapsıyor. Eşler evlenmeden önce Ali abi örnek veriyorum notere gidip diyebilirler ki biz evlendiğimizde herkesin malı ayrı olsun kardeşim. Senin malın ayrı olsun, benim malım ayrı olsun.
Ama noter masraflı, kimse de gitmez.
Herkes evet.
Yani bizim Türkiye'de ya daha evlenmeden malı mülkümü düşünüyorum, ayıp geliyor. Yani
Bunu noterde de yapabilirler. Veya nikah memuru huzuruna geldiklerinde orada tabii daha uygun herhangi bir ilave noter masrafı da yok.
en uygunu o.
Diyebilirler ki evlendirme memuruna biz kardeşim evlendiğimiz zaman malımız ayrı olsun istiyoruz. Yani biz mal ayrılığı rejimini seçiyoruz dediği zaman orada
Ama şunu da söyleyelim. Mal ayrılığı rejimi Türkiye'de genel anlamda konuşuyorum.
evet.
Her olayın kendine göre özelliği vardır. Biz genel bir program yaptığımız için Türkiye'de kadınların, özellikle kadınların mal ayrılığı rejimi seçmemeleri gerekir.
Evet. Tabii ki zaten az önce de ifade ettik ya.
Yani mal ayrılığı rejimi 1-1-2002'den önce Türkiye'nin uyguladığı rejim, kadının aleyhine olan rejim.
Evet. Evet.
Hiçbir şey demezlerse ne oluyor?
Edinilmiş mallara katılım rejimi var.
Katılma. Yani burada hiçbir şey dememek de bir sözleşme.
Kesinlikle.
O kanundan kaynaklanıyor. Sen noterde veya evlenme memurunun önünde hangi mal rejimini seçtiğini söylemiyorsan edinilmiş mallara katılma rejimini seçtiğini kanun kabul ediyor.
Evet. Evet.
Bu ülkemizde kadınların lehine olarak getirildiği için edinilmiş mallara rejim etmek kadının lehine kullanılabilen bilgi verelim diye düşünüyorum bizi izleyenler.
Evet. Çok, çok doğru. Yani az önce de ifade ettim.
Evet.
Aslında yasal değişikliğin temel nedeni kadının haklarını korumaya dönük.
Kadının korunmasına yönelik.
Çünkü ülkemizde yaşanan bir fiili durum var. Yani bugüne kadar yaşanan tecrübeler Diyor ki kadın hep mağdur oluyor. Erkek bu işten genelde karlı çıkıyor diyor.
Gerçekten.
Dolayısıyla bu mal rejimi benimsendi. Ha şu anda
Ya tabii zaten içimizde dedin erkek böyle karısından düşen malı satıp kendi üzerine mal alan da çok.
abi
Bırak biraz ortak evlilikte edinilen malları erkeğin kendi üzerine edinmesi.
ya boşanma davalarında görüyoruz.
Ben sana biraz sonra kendisi başımdan geçen bu kanun çıkarken yaşadığım birebir bir anımı anlatayım da.
Evet. Evet.
<laughs>
Şimdi boşanma davalarında biliyorsunuz Ali abi. Şimdi eğer erkeğin üzerinde bir mal varsa veya kadının üzerinde bir mal varsa hemen kaçırmaya bakıyor. İstiyor ki ona 5 kuruş gitmesin.
Evet.
Bütün malı alsın. İşte başkasının üzerine devrediyor filan, bir sürü atraksiyonlar yapıyor. Şimdi bir ikincisi son bir şey
Yani somuta indirgeyelim, konu dağıtmayalım. Eşler mal rejimi seçecekse nikah memurunun önünde seçebilirler. En kutusu para bedavası bu.
ama şimdi evliliği devam eden izleyicilerimiz de olabilir. Yani şu anda evliliği devam eden izleyicilerimiz olabilir.
Mutlaka. İnşallah hep de devam etsin. Allah huzursuzluk vermesin.
Evet. Onlar da şu anda bir mal rejimi seçmediyseler edinilmiş mallara katılım rejimine tabiler ama biz bunu değiştirelim derlerse o zaman gidecekler noterde bir sözleşme yapacaklar.
Bozmasın yuvayı. Seçmedilerse edinilmiş malı tabiler.
Diyecekler ki biz mal ortaklığını seçtik veya mal ayrılığı rejimini seçtik deyip onlar da gidip bu değişikliği yapabilirler. Yani efendim biz evlendik, nikah kıyıldı, artık mal rejimini değiştiremeyiz diye bir durum söz konusu değil.
Evet.
Özetle bu kadar söylesek yeterli olur.
Hüseyin, sana bir soru yönelteyim. Olağan mal rejimi dedi Asil. Olağan mal rejimleri bunlardır. Olağan mal rejimi olduğuna göre olağanüstü mal rejimleri de olması gerekir. İstersen sen de eşlerinin olağanüstü mal rejimleri nedir? Cebri icra veya iflas hallerinde, hacizlerdeki durumdan biraz izleyicilerimize söz edelim.
Eşlerin yani şartları varsa hakimden bazı durumlarda mal rejimini değiştirme isteme hakkı vardır. Mevcut mal rejiminin mal ayrılığı sistemine dönüşmesini talep edebilir. Bunun için de gerekli şartların oluşması gerekir. Bunlardan bir tanesi eşlerden birinin borca batık olması, ortaklık payının üzerinde haciz talep edilmiş olması, mesela diğer eşin mallarını tehlikeye düşürmüş olması, Diğer eşe rıza istemiş olması halinde dahi ortaklık mallarının geliştirmesinde izin verilmemesi, kendi edindiği mallar konusunda biraz gizli saklı hareket etmesi.
Yani eşin birisi bir mal edindi. Ahmet Bey ile Ayşe Hanım üzerinden gidiyoruz ya.
Evet.
Ahmet Bey bir şeyler yapıyor ama Ayşe Hanım'a da hiçbir şeyler açıklamıyor.
Genellikle Ahmet. Evet, evet.
Ayşe Hanım da bu kuşkuda bir adam giriyor çıkıyor geliyor gidiyor bir şeyler yapıyor. Fosur fosur da sigarayı içiyor. <laughs> Ama diye bir şüphelendi Ayşe Hanım.
Evet. Bu durumlarda haklı nedeni varsa bunları ispat etmek şartıyla mal ayrılığı sistemini hakimden talep edebilir. Yine eşlerden birisinin ayırt etme gücü, yani halkın anlayacağı şekilde söylemek gerekirse aklen biraz malul olma durumunda bunun temsilcisi de mal ayrılığı sistemini talep edebilir. Bir de
Burada şunu söylemek istiyorum Hüseyin'cim. İzleyicilerimiz açısından pratikte çok güzel açıkladın. Teşekkür ederim. Bizde en çok mal rejimini, mal ayrılığı rejimini eşin isteyebilmesi için herhalde önümüzde eşin iflasa gitmesi, eşin hacizi takibine maruz kalması durumlarında kadınlarımız, özellikle Ayşe Hanım <laughs> örnek olarak söyledik, ileride bu hacizlerden, iflaslardan zarar görmemek için ileriyi görebiliyorsa, gidişat öyleyse hakimden ben mal ayrılığı rejimi istiyorum.
evet, uğraması.
Benim eşimin gidişatı gidişat değil.
Evet.
Bu ya iflas eder ya yarın bizim mallara haciz gelir. Ben şimdiden tedbir olarak mal ayrılığı rejimi istiyorum
Tabii emarelerin olması lazım bu konuda.
diye isteyebiliyor ki eşinin iflasında, eşinin icra takibinde kendine ait malları, katkı yaptığı malları kurtarabilsin.
Hakimi ikna etmesi lazım. Koruyor. Evet, evet.
Yani bizi dinleyenlerin herhalde bu konuda en fazla dikkatini çekmemiz gereken burası diye düşünüyorum, değil mi?
Evet. Bu hususları da tabii yine Türkiye'de adliyelerde aile mahkemeleri yetkilidir. Eşlerin ikametgahlarındaki mahkemeler bu konuda oradaki aile mahkemesi hakiminden bunu talep edebilirler. Yine böyle bir arızanın ortadan kalkmasından sonra eşler ikna olduktan sonra mal ayrılığına geçilir. Tekrar eski sistemine eşlerin rızasıyla dönebilirler.
Eşlerden birisinin hakkında iflas kararı alınması halinde iflas masası zaten mal ayrılığı sistemini talep eder. Otomatikman mal ayrılığı
Ya mal ortaklığı rejimi varsa
tabii mal ortaklığı rejim varsa zaten mal ayrılığı sistemine geçilir o zaman.
otomatikman, yani bir mal ortaklığı rejimi varsa eş iflas ettiyse direkt mal ayrılığı rejimine geçilir.
Evet. Diğer iflas masası zaten bunu talep eder.
Evet.
Mecburen tahsil edecek ya artık iflas eden eşin mallarını iflas masasına dahil edeceği sırada mal ayrılığı sistemine geçilmiş olur.
Anladım.
Yine alacaklı icra takibine başlamıştır eşlerden birisi hakkında. Bu alacağını almakta zorlanırsa, alacağı tehlikeye düşerse hakimden bu konuda karar almak durumunda kalabilir, isteyebilir. Bu durumda eşlerin her ikisine de dava yönelterek alacağının tehlikede olduğunu, dolayısıyla mal ayrılığı sistemine geçirilerek alacaklarını almak istemek talebinde talep edebilir. Yine bu tehlike geçtikten sonra, alacaklı ikna edildikten sonra yine eşlerin rızalarıyla yine eski duruma dönebilirler. Bu malların tasfiyesi sırasında malların mal rejimine göre bu malların tasfiyesindeki değerleri, o tarihteki değerleri baz alınır.
Yani o problemin çıktığı tarihteki değerler baz alınacak.
Evet, evet, evet. Yine alacaklar da korunması açısından mallar birisine, borçlar birisinde kalmak suretiyle eşler anlaşarak bir tasfiye işlemine başlarlarsa bu durumda yine alacakların korunması açısından bu borcun edinme nedenine göre diğer eşe geçen maldan alacaklı, arkadaşım bu benim alacağım, sizin borcunuz bu maldan dolayı doğdu. Ben bu maldan bunu alacağım tamamen diye müracaat edebilir alacaklı. Fakat bu konuda da yine diğer hani mal kendisine geçen eş bu borca yetecek kadarıyla, yani o almış bulunduğu maldan borca yetecek kadarıyla sorumlu olur. Daha fazlasından sorumlu olmaz. Benim bu konudaki anlatacaklarım bu kadar.
Teşekkür ederim. Yönetmen arkadaşımız ara vermeyeceğiz herhalde. Ara ver, 4 dakika ara verdin ama başlayacağımız konu uzun sürebilir. Ama biz yine de başlayalım. Burada şunu tabii da açıklamakta fayda var. Asil biraz açıkladı.
Evet.
Söylediklerimizin daha iyi anlaşılması açısından sizin konuşmalarına hep beraber ben konuyu açalım. Sizlerin de katkı yapmanızı bekliyorum.
Evet, tabii tabii.
Edinilmiş mallara katılma rejimi nedir? Asil biraz anlattı değerli izleyiciler.
Eşler arasında mal rejimi açısından ülkemizde, yani medeni yasada bu değişiklik 1-1-2002 tarihi devrim niteliğinde bir tarihtir.
Evet.
Yani Türkiye'de 1-1-2002'den önce mal ayrılığı rejimi vardı. Mal ayrılığı rejimi kadınların aleyhine işleyen bir rejimdi. Eş edindiği malı kendi üzerine yapıyordu. Eş, özellikle kadın, bunlar herhangi bir talepte bulunamıyordu.
Ama bazı hallerde kadınlar da avantaj.
Yani bazı hallerde olabilir. Genel olarak biz tabii ülkemizin sosyoekonomik yapısı itibariyle diyoruz. Tabii kadının ekonomik ve sosyal olarak güçlüyse, adam iç güveysi olarak girmişse, mallar Ayşe Hanım'ın hep babasından kalmışsa adama sen sus mal diyebilir.
Dominant olduğu durumlar da söz konusu.
Ama biz genelden bahsediyoruz. Bunu ters olanlar anlayabilir. Ama edinilmiş mallara katılma rejimi 1-1-2002 tarihi kadınların mal rejiminde hakları düşünülerek çıkarılmıştır. Yani yasa koyucunun buradaki amacı kadını korumaktır. Yani edinilmiş mallara katılma rejimi dediğimiz zaman biz bu mal evlilik içinde 1-1-2002 tarihinden sonra alınmışsa kadın bu malın %50'sine hak sahibidir. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Örneğin Allah çok versin, Ayşe Hanım'la Ahmet Bey 3 daire aldılar. Bir tane arabaları var. Burada Ayşe Hanım'ın 1-1-2002'den sonra evlilik içerisindeki mallar için söylüyorum. Burada Ayşe Hanım'ın evin 1 bölü, yani 4 ev olsun, evin 2 tanesini isteme hakkı var. Arabanın da yarısını isteme hakkı var. Fakat burada aynı hak talep etme hakkı yok. Değerli izleyicilerin anlaması anlamda madem 4 daire var, ikisinin tapusunu bana ver, ikisininki seninki kalsın değil. 4 ev kaçar bin lira? Bugünkü rayiç bedeli üzerinden Ayşe Hanım'la Ahmet Bey'in ikişer yüz bin liradan 800 bin lira. Ayşe Hanım'ın 2 daire isteme hakkı yok. 4 dairenin toplam bedeli 800 bin TL'nin yarısı olan 400 bin lirayı isteme hakkı var.
Veya her dairenin yarı tapusunu da isteyemez.
Bir ara verelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Burası önemli. Evet, ara verelim.
Envato.